Sevgili seyircilerimiz, sevgili dostlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bugün ofisimde çok değerli, çok kıymetli şairimiz Cabbar Kayacan misafirim oldu. Cabbar Kayacan kim olacaq? Cabbar Kayacan 1982 yılından Kerkük'ten çıxıb. Daha doğrusu Irak'tan çıxıbdı. Türkiye'de yerləşir, Türkiye'de yaşayır. Bu son gəlişində Kerkük'e beraber olduq. Həz etdim onunla kısa bir görüşme yapım. Elbette o da bir şairdir, edebiyatçıdır, severleri var. Onu tanıtmaq istərik özlərini. Təbii sizi adınıza və televizyonumuzun adına değerli şairimiz Cabbar Kayacan'a deyip hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim ilginize karşı. Bana göstermiş olduğunuz alakaya karşı sonsuz teşekkür ederim. Ben Musalla'da doğdum. Musalla çocuğuyum. Gençlik arkadaşımdı Sirvan Saçıuzun Bey. Türkiye'den Kerkük'e, ana vatana, doğduğum topraklara döndüğüme çok mutluyum. Tüm arkadaşlarıma, sevenlerime sonsuz teşekkür ederim buradan.
Peki Cabbar Bey, sen Kerkük bırakmağın sebebi ne?
Siyasi nedenlerden dolayı ben öğretmendim. İlk önce bizi şeyden, 76'da Kerkük'te, Kerkük'e bağlı Havice'de, Mahuz'da öğretmendim.
Evet.
Baskılardan dolayı bizi Tikrit'e attılar. Ondan dolayı ben yurt dışına çıktım.
Güzel. Bir de Cabbar Efendi, tabii biz 16-17 yaşındaydık, beraber idik, her vakit bir yerde kalkmağımız, oturmağımız. Sende edebiyat merakı yok idi. O zaman bende de yok idi. Biz ayrıldık, ayrı düştük. Ama yüreklerimiz bir, ayrı değilik. Sen meydana çıxdın, biz meydana çıxdıq. Hamdolsun hər kişi öz qədərincə bir şeyler meydana qoydu. Sen kimin etkisi altında kaldın, şair oldun?
Ya ben gençken yani edebiyata meyle yöneldim. O zaman maalesef Kerkük'te çok kıtlık vardı, kitap kıtlığı vardı. Bir şeyde, Kütüphane vardı bu Mecidiye Bahçesi'nin yanında, hatırlarsan. Oradan kitaplar alırdık. Habib Sevimli vardı. Oradan yurt dışından gelen kitapları okurduk. Kulaktan duyma şeyler, horyatları, ses sanatçılarından, şeylerinden, ondan bize merak doydu. Başladım ben de 20 yaşındayken büyük edebiyatçılardan mesela Muhammed rahmetli, nur içinde yatsın. Hem dava adamı, hem şair, hem edebiyatçı. Ondan çok etkilendim. Hem hocamızdı, hem komşumuz idi.
Muhammed İzzet Hattat.
Muhammed İzzet Hattat.
Allah rahmet eylesin.
Onlardan devamlı buluşurduk. Mesela rahmetli Abdülhakim Rıcaoğlu'nun evine giderdim, ziyaret ederdim, buluşurdum.
Onların etkisi altında kalarak başladın yazmaya.
Onların etkisi Kaldım, başladım yazmaya.
İyi de Cabbar Efendi, sen horyata başladın ilk önceden yoksa şiire başladın?
Direkt şiire kimse başlamaz. Genelde hep horyatla başlanır bu edebiyat şeyleri. Ben de gençliğimde ilk önce horyatla başladım.
O horyatlardan hatıra gelir, iki yazılı horyat.
Var Mesela, yara yeri, bağrımda yara yeri, dediği güne düştüm, haber ver yara yeri.
Güzel.
Gül dayandı, bu dala gül dayandı. Bülbülün hasretine bahçede gül dayandı.
Güzel. İndi Cabbar Efendi, dedi, sonradan başladın şiir yazmağa.
Evet, şiir yazmaya başladım.
Şiirlerden de bir parça seyircilerimize armağan etsen.
Gönül arzusu. Kanat açan hür kuşları, hep başıboş uçuşları, içli içli ötüşleri özlüyor her an gönül.
Güzel.
Mis kokulu mor gülleri, yanık kokan bülbülleri, yanık öten bülbülleri, taze zümrüt sümbülleri arzuluyor her an gönül. Badem dudak güzel yüzü, o bal gibi tatlı sözü, yeşil renkli mahmur gözü arzuluyor her an gönül. Kan damlası dudakları, şafak renkli yanakları, sevgi dolu kucakları arzuluyor her an gönül.
Güzel.
Gözlerinin yar rengini, Sözlerinin ahengini, cemalının bin dengini arzuluyor.
Çox sağ ol, değerli şairimiz. İndi Cabbar əfəndi, mən duyduğuma görə sən çox şarkı sözü də yazıbsan, sənətçilərimizə veribsən. Amma ən fazla değerli usta sənətçimiz Məhəmməd Küzaçıya daha fazla söz veribsən. Buna nə deyəcəyi vardı?
1970-73 seneler arasında hem Yurt Gazetesi'nde köşe yazarıydım daimi. Aynı zamanda Irak Cumhuriyeti Radyosu'nun Türkmence bölümünde gençlik ve spor programını hazırlayıp sunardım. O arada
yani program sunucusu da olubsan.
Evet.
Gözəl.
O arada yani büyük şeylerden, rahmetli Sinan Said'den, Abdülhakim Rıcoğlu'dan, Şakir Sabır Zabıt'tan, Allah rahmet eylesin hepsine.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetli Abdüllatif Benderoğlu'dan beraber buluşurduk. Yani iş icabı aynı yerde çalıştığımız için rahmetli Kasım Sarıkahya beraberdik, aynı şeyde çalışırdık. O arada değerli ses sanatkarımız Mehmet Abdülvahit Küzaçıoğlu'dan tanıştım. Sesine göre ben daha doğrusu güfte yazarıyım. Yani çok güfte yazarına daha meylim çoktu böyle şiirlere.
Ben şarkı sözünü
şarkı sözleri, güfte. Mehmet Bey yani sesini uygun gördüm. Benim şiirlerimi çok güzel okudu. Yani şu ana kadar yedi şarkımı okudu.
Yedi.
Yedi tane şarkımı okudu. Televizyonda, radyoda hepsi kayıtlıdır.
Evet.
Onun dışında
başka sanatçı?
Başka sanatçılara Fuat Osman Erbili'ye vermişim mesela.
Güzel.
Gönül Arzusu.
Allah rahmet eylesin.
Yılmaz Erol, Anla şarkısı benimdi.
Saygı salamımız olsun.
Evet. Rahmetli Hüseyin Tuzlu'ya vermişim.
Güzel.
Rahmetli Fethullah Altınses'e.
Güzel.
Değerli ses sanatçımız Mehmet Rauf'a.
Güzel.
Yani bu hatırımda kalan şeyler bunlar.
İndi Cabbar əfəndi, sən şeir yazarkən konuları nasıl seçərsən? Yəni, necə bir mövzu axtarırsan, o mövzuya görə bir şey yazasan. İndi məsələn, biz hepimiz yəni görmüşük şairi. Bir sənətçinin biri gəlir mənim yanıma, mənə deyir, bir söz istəyirəm, sevgilimlə ayrılmışam.
من اؤزومو قویورام او صنعتچی‌نین یئرینه، آیریلیق اوزرینه بیر شعر یازارام. یوخسا گلیر، مثلا، دئییر، منیم قارداشیم غربتده‌دیر. بونجا ایلدیر چیخیبدی بورادان. من بونون ائوده ننه‌م، بابام، باجیم زحمتینی چکیریک. غربت اوزرینه بیر پارچا شعر ایسته‌ییرم. سن بو قونولاری نئجه سن؟ سندن ده عجبا ایسترلر بو شئیلری؟
İçimden geleni, her zaman içimden geleni yazarım. Yani o anda, yani nasıl diyeyim, ilham gibi bir şey yani. Bu şekilde ama şey üzerine, istek üzerine, şey üzerine hiçbir zaman şiir yazmadım ben.
Yani sanatçı üçün sen
demiyorsun, ben kendim genelde sevgi üzerine, yani vatan sevgisi üzerine, yani ayrılık üzerine, yani bu şekilde şiirlerim hep bu şekilde, her konuda yazı yazmışım. Yani kafiyeli de yazdım, hece vezninde, serbest şiirlerim de var. Yani içimden geleni yazmışım ben.
Kitabı var Cabbar Efendi.
Ya ben bir kitap yayınladım. Fıkra üzerine topladım, şey ettim, derledim. Biraz Gülelim. Maalesef Saddam döneminde baskı olduğu için ve bir de o kitabın baş yazarı, son, yani son baş yazısını rahmetli büyük dava adamı, nur içinde yatsın, Muhammed İzzet Hattat yazmıştı. Ondan dolayı çekindim. O kitapların hepsini yazdım.
Ya piyasaya çıkmadı.
Evet, piyasaya çıktı, dağıttım ama sonradan rahmetli Muhammed İzzet'i içeriye attılar. Ebu Greyb'e atıldıktan sonra, yani kitap çıktıktan sonra onu içeriye attılar. O konuda korktum doğrusu. Yani ben çekindim. Gerçi ben rahmetli Ebu Greyb'de ziyaret ettim. Maneviyatı yüksek ve gerçekten siyaset adamı, gerçekten dürüst dava adamıydı. Nur içinde yatsın, Allah rahmet eylesin.
Amin, amin. Ey Cabbar Efendi, son deyeceğin seyirciler var. Ne demek istersin?
Şimdi ben 1982'den beri çok sevdiğim, güzel, doğup büyüdüğüm Kerkük'ten ayrıldım. Çok değerli arkadaşlarım var. Onlara, beni tanıyanlara, herkese saygı, sevgi, sağlık, mutluluk dilerim.
Çox sağ ol, var olasan. Değerli əziz dostlarımız, tabii bizlere ayrılan vakit bu kadar idi. Bu görüşməni gerçekleştirdik değerli şairimiz Cabbar Kayacan'la beraber. Mən Cabbar Kayacan'a çox təşəkkür ederim. Ayağına sağlık, bizi kırmadı, geldi bura kadar. Sonsuz təşəkkürlərimi bildirirəm özünə. Sağ olasan, var olasan.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Çocukluk arkadaşlarıma, Sayın şair Sirvan Saçıuzun'a sonsuz teşekkürlerimi bildirmek isterim.